Evet, bugün ülkemde suriyeli istemiyorum sloganını uyurken bile söyleyeceğiniz bir video göstereceğim. Bu arkadaş ne yapıyor böyle? Benim ülkemde olup benim bayrağımı yakamazsın. Benim milli değerlerime zarar veremezsin. Zaten verebileceğin en çok zararı veriyorsun. Bir de bunları yapıyorlar. Şu anda ülkemizde bir sürü suriyeli var. Ve bunlar kim bilir 5 yıl sonra kaç milyon olacaklar. Sadece suriyeli değil, Afganlar var. Yani tüm mültecilerden bahsediyorum. Ve bu mültecilerin zeka seviyeleri çok düşük ve zihinleri bozuk. Birçok kadınlarımıza, çocuklarımıza bakıyor. Ama normal gözle bakmıyor. Bu mülteciler yüzünden çektiğimiz bir sürü sorun var. Ekonomi düşüklüğü, sokakların güvensiz olması, terör riski ve bunlar gibi daha fazlası bunlar yüzünden var. Bunlar daha fazla burada kalırsa hak iddia edecekler. Hatta bu ülkede bayrağımızı yakan ve üstüne kendi bayrağını diken insanlar da var. Onlar mülteciler. Bakın bir suç yüzünden hepsini yükleme yapmıyorum. Suçlusu vardır, suçsuzu vardır. Dediğim şey farklı bir olay. Evinize bir misafir gelirse bu misafir kalıcı kalmaz. 3 gün kalır, 5 gün kalır. Ama daimi kalamaz. Siz o doysun diye ona yemek veriyorsunuz. Yemek için de para veriyorsunuz. Eğer o misafir ben daimi kalacağım diyorsa sizin cebinizden her zaman bu para çıkacak. Buna rağmen evin babası yok kalsın diyorsa evdeki ahalinin morali bozulacak. Evdeki ahali de bundan etkilenecek. Belki de o misafir sonrasında çocuğunuza bakacak, kızınıza bakacak, eşinize bakacak. Ama normal gözle değil, yan gözle bakacak. Evet, bu örnek biraz çirkin oldu, anlıyorum. Ama bunları görmüyor musunuz? Ülkemizde şu anda bunlar oluyor. Kadınlarımıza bakıyorlar, kızlarımıza bakıyorlar. Hatta sadece bakmayan, elleyen, dokunan bile var. Tecavüz eden bile var. Ve bu insanlar ülkemizin bayrağını yakıyorlar. Milli değerlerimize zarar veriyorlar. Bunlara rağmense vatandaşlık alıyorlar. Hem de bedavaya. Bakın mültecileri sadece muhalifler istemiyor. AKP'liler de istemiyor. Burada yaşayan kimse istemiyor. Ama bu adam bunlar gitmeyecek diyor. Biz göndermeyeceğiz diyor. Ya biraz sosyolojiye bak be adam. Çakma şeriatçılar dışında kimse bunları istemiyor. Neymiş? Bunlar bizim Müslüman kardeşlerimizmiş. Ben niyeyse bu kardeşliği hiç göremedim ya. Nerede bu kardeşlik? Deprem olmuş, adam yağmacılık yapıyor. Savaş olsa kaçarım diyen bu insanlar mı bize yardım edecek? Bunlar mı bizim kardeşimiz? Döşeyin böyle kardeşliğe. Bir de biz bunları Suriye'de ev yapıyormuşuz. Gönüllü olarak gitsinler diye. Lan sence bu olur mu? Bu mantıklı bir şey mi? Bana kalırsa Almancını tüm Suriyelileri doldur, fırlat Suriye'ye. Niye ev yapıyoruz ki? Niye gitmesi için istemesini bekliyoruz? Gönderelim direkt. Almanlar oradaki Türklere bunu yapsa ne olur? Kimse gitmek istemez. E bunlar da istemeyecekler. İşte Erdoğan göndermek istemediği için böyle bir açıklama yapmış. Çünkü o da biliyor. Kimse bunları istemiyor. AKP'liler bile istemiyor. Burada yaşayan Türklerin hiçbiri bunları istemiyor. Ben de diyorum artık bunlar gitsinler. Çünkü bu mülteciler ülkemiz için çok büyük bir sorun. Yatırım yapmıyorlar. Hiçbir katkıda bulunmuyorlar. Dilimizi dahi adam akıllı bilmiyorlar. Peki vatandaşlığı nasıl alıyorlar ve nasıl oy veriyorlar? Hani demiştim ya, yurt dışından Afganistanlı biri oy vermiş. Kime oy verdiği belli zaten. Bunların tek derdi başka ülkeye gitmek ve orada yaşamak. Sen böyle adamlara niye vatandaşlık veriyorsun ki? Ama en çok sevindiğim şey bu adamın gitmesi. Oh be. Değişiklik geldi geldi ama benim yine de umudum kalmadı.
İstediğin kişiyi değiştir. Başımızdaki adam değişmedikçe hiçbir şey düzelmeyecek. Ve tek bir isteğim var. Bu mülteciler artık gitsin. Lütfen ya. Artık gezerken güvenliğinden şüphe etmemek istiyorum. Ve bir diğer isteğim de polislerimize yetki verilsin. Gerçekten bıktım yani. Bunların olmayacağını biliyorum ama yine de bunları istiyorum. Evet, bu video bu kadardı. Bana destek vermek için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bana lazımsın. Sonuçta kaliteli insanlar zor bulunur. Sizden bahsediyorum. Ben Çılgın Nei. Beni unutma.